Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni gelmiş bir eventimiz var. Monster Cat Event. Ve bunu göstereceğiz ve yanına bir tane de şunu alırız. Monster Cat Pin. Bu arada bunun tüm eşyalarının yavaş yavaş gelmesini istiyorsanız bu videoya bir on beş like alırım. Yani bu videoya on beş like gelirse bu arada bir şey diyeceğim. Oyunun yüklenmesi çok zor. Yüklerken çok bekledim. Oyun. Öyle yüklenmiyor ki. Üçüncü kez girdiğim zaman oyun düzgün yüklenmişti. Onun harici hiçbir türlü giremedim. Bu ara bu neymiş bakayım. Ee, burada görevler var arkadaşlar. Bunların yine göre alabilirsiniz. Mesela beş dakika e, aranızda dans edersen böyle oluyormuş falan. Bunların çoğu eşya sanırım. Yani bazıları eşya olabilir. Oyun içi eşya az olabilir. Onu bilmiyorum. Çünkü gerçekten daha bilmiyorum yani. Direkt baktım. Bu arada event kısmına bakarsanız olmaz. Söyleyeyim. Event kısmında yok. Sadece orada Stranger Things var. Mesela bunu almak için arkadaşlar yapmanız gereken şey bu Monster Cat Pin için bütün Monster Cat tokenleri, yani şunlar var ya, bunları toplamanız gerek. Bir dakika resim çekeyim. Yoksa benim hayatta bunları almam imkansız. İşte yani böyle bir oyun. Bu oyunun kötülükleri ve iyi var. Çünkü ağaç mesela çok kötü. Ya da biz böcek gibi küçük olabiliriz oyunda, bilmiyorum. Neyse. Evet. Değişik bir oyun arkadaşlar yani bu. Hmm. Mesela aslında şarkı var. Göstereyim biraz. Tabi şarkı bu değil, değişebiliyor da. Grafiği çok, ilk grafik bir de bu arada şurada paralar var aslında ama ben videonun öncesinde oyunu incelerken <laughs> aldım onları arada. Bu arada bir daha hatırlatayım, eşyaların tek tek videolarını istiyorsanız bir on beş like gelsin istiyorsanız.
Ya da yirmi olsun, evet. on beş az gibi. Hayatımda yirmi like görmedim. Sanki her gün yirmi like geliyor. Neyse, çok güzel. Bakın burada da varmış. Bu arada video beş dakika olduğu zaman bitireceğim. Çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. Sizin de canınızı sıkmayayım. Burada da varmış. Oyun kasmazsa ya da benim klav-, klavyede bir sorun olabilir. Onun harici evet, klavyede sorun var sanırım bende. Şu kapsül gibi olmamış mı? Hop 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 hop. Bu arada arkadaşlar merak ettiğiniz şeyler ya da sormak istediğiniz şeyler için Discord'a gelebilirsiniz ya da yorum yazabilirsiniz. Discord linki zaten açıklamada oluyor. Bir yürüyebilirsem rahat olacak ama. Yani bu da böyle saçma bir saçma gibi bir event. Event'ta ne yaptığını bilmiyorum. Zaten. Mesela şu arkada yere gidemiyordum. Bir grafiği almayın arkadaşlar. Bakın arkadaki yere gidemiyorum. Zaten hala da gidemiyorum. Saçma olan o. Şuradan mı gidiliyor yoksa? Bakın yani hiçbir türlü gidilmiyor. Saçma. Gidilmesi gerek aslında normalde. Gidilmemiş yapmışlar. İşte bu da kötü. Öyle olsa iyi olabilirdi gidebilse. Saçma var. E, D J'imiz çok saçma. D J ben de olurum işte. Tamam. Neyse. Bu video böyleydi. Hoşçakalın. Ve ve bir dakika. Ve bay bay.